Yetimi bekleyen tehlikedir. Ne olur yetimler için çalışan kardeşler beni duyuyorsanız, beni işitecekseniz sizlere sesleniyorum. Vahşi bir hayvan gibi onları bekleyen mafyalara karşı evcil bir hayvan postuna bürünüp kinlerini, nefretlerini, yarınki istikballerini iyi sağlama adına onlara yanaşan misyonerlere karşı yetimleri koruyun. Onlara sahip çıkın. Dikkat edin kardeşlerim. Saymış olduğum her bir mafya türü amansız bir vahşi hayvan gibi avına saldırırken misyonerler onlardan daha tehlikeli yaklaşmaktadırlar. Halbuki Hristiyanlık alemi yüzyıllar boyunca birbiriyle savaşmışlar. Katolik ve Ortodoks kilisesi yüzyıllar boyunca büyük bir savaşın içine girmişler. Bugün Amerika ve Rusya'nın savaşı sadece bir dünya menfaatini elde etmek değildir. Katolik kilisesi ile Ortodoks kilisesinin savaşıydı yüzyıllarca bu. Galip kim geldi? Katolik kilisesi geldi. Yaptığı en büyük icraat ne? İslam ümmetinin belini kırmak, İslam ümmeti içerisinde tedavi edilmeyen yaralar açmak için gözlerini nereye diktiler biliyor musunuz? İslam coğrafyalarının içerisine diktiler. Ve en büyük saldırdıkları masumlar da yetimler olmuşlardır. Yetimlere saldırmışlardır. Müslümanlara acı vermek için, Müslümanlara sıkıntı vermek için, İslam aleminin belini bükmek için saldırdıkları savunmasız kişiler yetimler olmuşlardır. Gidelim kardeşlerim. Bakın, Hristiyanlar yüzyıllar boyunca kendi aralarında büyük savaşlar yapmalarına rağmen İslam'a karşı hep müttefik olmuşlardır. Bir olmuşlardır. Katolik, Ortodoks, Protestan ne kadar varsa hep birlikte el ele tutup İslam alemini bu hale getirmişlerdir kardeşler. Ne olur dinleyin bakın. Katolik kilisesine bağlı olan Cizvitler grubu bin beş yüz on iki senesinde İspanyol bir kumandanın eliyle kurulmuş. Dikkat edin. bin beş yüz on iki. Neredeyse altı yüz yıllık bir tarihe sahipler. Tam yüz on iki ülkede faaliyet gösteriyorlar. Yaptıkları tek işi size söyleyeyim mi? Yaptıkları tek bir iş var. Gittikleri ülkelerde, özellikle Afrika'da, Asya'da okullar, kolejler ve üniversiteler açmaktadırlar. İnsanlık eğitilsin, insanlar refah seviyesine yükselsin diye mi? Asla. İslam beldeleri içerisinde açtıkları okullarla özellikle yetimlerin içerisindeki zekileri seçip özel yetiştirmekteler ve yaşadıkları ülkelere salarak ajanlık yaptırmaktadırlar. İkinci grup, bakın dinleyin kardeşler.
Protestan mezhebine bağlı Metodistler. Protestanlık mezhebine bağlı Metodistler. Bakın kardeşlerim, bunların tek bir derdi var. Sadaka vermeyi, fakirlere bakmayı, yetimleri gözetmeyi kendilerine misyon biçmişler. Peki babalarının hayrına mı yapıyorlar bunu? Asla kardeşler. Özellikle İslam beldeleri içerisinde savaşlar çıkartılarak elde edilen yetimleri alıp ne yapmışlar kardeşler? Hristiyanlaştırmışlar. Adam, çocuğun babası hafız, amcası hafız, dayısı mücahit, diğeri alim, annesi saliha bir kadın. Çocuk yetim kaldıktan sonra Hristiyan bir papaz olarak yetişmiş. Bakın Somali'de Müslümanlar İslam alemine bir mektup yazıyorlar. Diyorlar ki affedersiniz. Diyor çocuklarımız mallar gibi kamyonlara bindirilip Avrupa ülkelerine götürülüyorlar. Ve yakın zamanlara doğru sokaklarımızda boynunda haç takan çocuklarımızı görmeye başladık. Amerika'da, İngiltere'de özel kiliselerde yetiştirilip kendi ülkemizde şu an Hristiyanlığın propagandasını yapmaktadırlar. Kim bunlar? Anası, babası, ataları Müslüman olan çocuklar. Bakın kardeşlerim, üçüncüsü yine Protestanlık mezhebine bağlı olup tek menfaati İngiltere'nin ali menfaatleri için çalışmak olan Anglikan Kilisesi. Ne olur şimdi söyleyeceğim söze çok dikkat et. Tam dört milyon yetime sadece bir kilise bakıyor. dört milyon yetime bir kilise. Anglikan Kilisesi. Merkezi sadece İngiltere'de. İngiltere'nin menfaati için çalışan bir kilise. Çocuğun doğduğu andan dikkat edin evleneceği ana kadar bütün ihtiyaçlarını bu kilise karşılıyor. Kaç kişi? dört milyon. Peki babasının hayrına mı? Asla değil kardeşler. Tek bir hedefleri var. Çocukların Hristiyanlaşması için mücadele ediyorlar. Dikkat edin şimdi kendi ülkemizde de olan S O S Çocuk Köyleri. S O S Çocuk Köyleri. Bir şubesi İstanbul'da, bir şubesi İzmir'de. Ve bakın dikkat edin, dünyada yüz otuz dört ülkede çalışıyorlar. bin dokuz yüz kırk iki senesinde Avusturyalı bir adam tarafından kuruluyor S O S Çocuk Köyleri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yetim kalan çocukları yedişer ve sekizer sınıflara ayırıp evlere alıyorlar. Evlerin içerisine ya bir rahibe ya da Hristiyanlığı çok seven bir kadın konularak dinlerini terk ettirip Hristiyan hale getiriliyorlar. Ne olur şimdi yetimler için çalışan kardeşim, eğer beni işiteceksen, beni işitiyorsan sana sesleniyorum. İslam aleminin Alimlerinin, davetçilerin, mücahitlerin, dert sahibi insanların emanet olarak bıraktıkları yetimlere sahip çık. Değilse az önce saymış olduğum her bir Hristiyan misyoner kuruluş bizim yavrularımıza gözlerini dikmişlerdir. Sebebi ne biliyor musunuz kardeşler? Çünkü bugün kokuşmuş Avrupa medeniyeti dedikleri ünlem koyuyorum. Kokuşmuş Avrupa medeniyeti şu an kardeşler her geçen gün ağır bir yara almaktadır. Neden? Anne ve babası Hristiyan olan çocuklar nereye doğru kayıyorlar? Ateizme doğru kayıyorlar. Doğru mu? Ateizme doğru kayıyorlar. Kendi çocuklarını kaybediyorlar. Refah seviyesi içerisinde yetiştirdikleri çocuklar her geçen gün Hristiyanlığı terk ediyorlar. Peki şimdi Sudan'da, şimdi Suriye'de, Filistin'de, Eritre'de, Bosna'da, Çeçenistan'da zor şartlar altında bakılan, zor şartlar altında korunan çocuklarımız nereye doğru yuvarlanıyor kardeşler? Maalesef Hristiyanlığa doğru yöneliyorlar. Allah-u Teala bizleri korusun inşallah. Bu sorumluluk bilincini, ruhunu bizlere nasip etsin. Değilse bunun vebalini hepimiz ödeyeceğiz kardeşler. Hepimiz ödeyeceğiz. Bu emanetin sorumluluğunu yerine getirmezsek vallahi her birimiz kıyamet gününde bunun hesabını vereceğiz alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı.